Cübbeli Ahmet Hoca, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fiziksel özelliklerini anlatıyor. Evet, Mehdi Aleyhisselam'ın hilyesi, Allah'ın halifesi Muhammed Mehdi Hazretlerinin hülye-i şerifidir. Dinleyin yalnız iyice kafanıza koyun, ben kısaca okuyacağım. Rengi buğday rengi, esmer. Mehdi Aleyhisselam ne renkliymiş? Evet. Buğday renkli esmer, evet. Latlar bu miner ricali, eti nasıl? Hafif, şişman değil, hafif etli. Erribatü boyu nasıl? Orta boylu. Ne uzun, ne kısa. Anlı açık. Burnu çok latif, çok ince. Ucu çok ince ve uzun. Ve ince, ucu özellikle çok ince burunlu. Burun ortası yüksekçe. Uzun yay kaşlı. Kaşları uzun, yay gibi. Hilal gibi parlak, dişleri şimşek gibi parlıyor. Pırıl pırıl dışarılara ışın saçıyor. Yüzü mübarek, parlak yıldız gibi pırıl pırıl parlıyor. Mübarek sakalı gür ve çok sık. Sakalı sık ve gür. Omuzunda Efendimizin mührü var. Ya alamet. Mübarek omuz arkasında Resulullah'ın alameti var. Geniş bir kemik üzerinde omuzunda o alameti taşıyor. İki bacağının arası açık. Bacakları birbirinden açık ve uzak. Arap renkli. Rengi Arap renkli yani Arapların rengini Mekke ehli Medine ehli nasıl hafif esmer? Yani buğday renkli böyle. Siyah değil, zencili gibi değil. Mekke Medine'liler nasıl? Buğday renkli esmer.